Ayrılın abi.
Onlar çünkü sağa ayrıldı.
Enemies ahead.
Karşıya zıpla zıpla zıpla.
Adamlar hangara girdi.
Tamam sorun değil.
Şaka gibi.
Atlatmadı beni de ya. Ayıldım hadi. Bir baygın var güzel. Abi hangara koşuyorlar. Silah var mı silah?
Pompalı buldum. Bu hangara mı geldiler?
Marked a location.
Buna girdiler. Değil mi Umutcan?
Enemies ahead.
Buna girdiler.
Her yerde adam çıkabilir Cemal abi, dikkat et. Arbaleti ver lan.
Abi burada adam var.
Enemies ahead. Marked a location. Marked a location.
Açıldım şuradaydı.
Evet.
Şurada adam var.
Enemies ahead.
Geliyoruz, bekle bekle bekle. Zaten silah yok.
Adama mermi değmiyor ya. Hangar üstünde zıplayan var. Siz misiniz o? Tamam. Şurada bir baygınım var. Şu hangara gelen
Enemies ahead.
Abi geçiyor, karşıya geçiyor.
var. Şunun üstünde adam var.
Watch out.
Karşıya mı koşuyor? Nereye geçiyor?
Watch out.
Şuraya geçti.
O
Tamam.
Şu baygını bitirdik mi biz?
tarafa o tarafa birkaç kişi gitti ha.
Baygını bitirmedik abi.
Tamam. Tamam bu tarafta adam var. Dikkat edik. Bende toplam on altı mermi var şu an.
Baygın adam geldi, birini bayılttım. Bas bas bas.
Ş- şura.
Şura.
Tamam.
Enemies ahead.
Tam burada da biri, biri var ha. Buzlamış, tepeye çıkmış olabilir.
Ya.
Ben sizden uzakta kaldım.
Adam aradan kaçtı.
Bayılttım bir kişi daha, dokuz mermim kaldı. Şurada.
Enemies ahead.
Arada değil mi?
Tamam tamam öldü.
Dur Cemal abi, bir tane daha var.
Abi şurada adam var. Şurada adam var. Eğil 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 eğil.
Enemies ahead.
İki kişi var. Bu tarafa geliyorlar. Bana mermi lazım. Bana mermi lazım.
Ne? U M P mi kullanıyorsun?
Tamam yüz ona geçin. yüz ona geçin. Cemal abi dur. İki kişiler.
Abi ben burada M K mutant buldum.
Abi iki kişiler. Bir üstteydi. Solundayım. Devam et.
Biri güzel yedi.
Geliyorum bir dakika.
Umutcan tamam gel. Gel abi.
Allah Allah ya Rabbi.
Buz atın, buz atın, buz atın.
Bir kişi daha var burada.
Tamam, diğerine çök.
Bir kişi daha var.
Abi beni yakaladı. Acil buz. Önümde.
Abi yedi benden sağlam. Sola geçiyor bak Umutcan gel böyle. Abi sen buradan git. Bomba bomba gelir. Geriye çekil. Adam bu, bu tarafta. Benden sağlam yedi.
Enemies ahead.
Bende kit var, ben girip bir yere basarım.
Tamam dur. Sağdayım ben.
Bomba mı geldi?
Abi buradayım. Adam burada. Bunun ağzında.
Bekle, görüyorum. Vurdum.
Güzel, çok güzel.
Umutcan vurdun da adam da beni vurdu ha. Bekle dedin yoksa ben bunu alırdım.
Abi.
Bu beni fark etmediydi orada.
Orada D P misin mi vardı abi? D P'ye geçeyim ben.
Geç geç.
D P adamda. Geç.
Ben şu tam sağlık kiti vardı, onu basıyorum. Furkan abi sen de gel, sen şunu al.
Bas.
Enerji al.
Bitti mi burada adam?
Kaçar kişi aldınız?
Bir bende var.
üç de bende var.
Tamam güzel, bende de üç var.
Güzel.
Tamam gideceğiz. De alana iyi şey varmış. Tamam motor var burada.
dokuz, dokuz milimetre lazım.
Yok abi ben M dörde geçtim. sekiz x kullanan, kullanabilecek olan var mı?
S H S'm var. Verirsen kullanırım. Ya da S H S'yi sana vereyim.
Tamam.
Fark etmez.
Ben kullanamıyorum ya onu.
Ben benzin aldım.
Tamam Umutcan al abi sekizi. Bak geriye attım.
Enemies ahead!
Bak buradan o burayı
Lan
Marked a
İşaret fişeği attılar.
basmamız lazım.
location.
Basmamız lazım.
Tamam Umutcan bu tarafa gel. Burada motor var. İleriden araba bulup gideceğiz.
benim buradaki baygın kilimi çalmışlar.
Tamam benimkini de almış olabilirler oradan. Sen oğlum kendi baygınını bitirmedin mi?
Yok abi bitmedi. Adam
Sonradan, sonradan abi baygına gidiyorlar dedin gittin ya, onu diyorum.
gitmedim. Baygına gittiler dedim.
Tamam. Tamam hadi gidiyoruz.
Şurada üçlü motor var. Şu evlere bakak.
Tamam onu diyorum. O evlerin o tarafa gideceğiz.
Marked a location.
Umutcan bu tarafa doğru gel kardeş.
Aynen. Hadi Umutcan.
Geliyorum abi.
Biri iniyor fişeğin. Görünmüyor ama sekiz x'te bakınca iniyor.
Umutcan bin.
Abi koşuyor.
Tamam.
Marked a location.
Gördüm abi. Bir tane daha attılar. iki tane attılar oradan. Şurada araba var.
Tamam arabaya geçecek.
Tamam Cemal abi sen arabayı sürle. Ben bir sargı bezi basayım. Bunda mı?
Bunun
Abi yok. En büyük en büyük binada, en büyük binada.
Alıyorum bunu.
Aa adamlar çıktı. İki baygın.
Ama ben buradayım.
iki baygın, iki baygın.
Geliyor diğeri.
Bir kişi daha var.
Baygını bitirdim. Bitirin baygını. O, abi bu bulduğunu bitirecek.
Hadi beşe.
Bulduğunu bitirecek. Dikkat edin. Umutcan burada bir yerde. Buz attı.
Attı.
Kapı girişine buz attı. Umutcan sen ne yapacağını biliyorsun.
Ben geçiyorum abi.
Abi.
Baygın.
Tamam.
Lan Umutcan.
Aşağıda M yirmi dört vardı. Ben onu alacağım.
Hepsinde mi M yirmi dört var anlamadım ki.
Bunlarla bay, bunlar hepsi bayıldı ha. Arkadaşı vardı bunun.
A V M var.
Tamam Cemal abi geçsin A V M ya da geçeceksen sen geç.
Aa, Cemal abi geçti bile abi.
Geçtim ben A V M'yi de.
Tamam.
Diğerinde de M yirmi dört vardı sanki.
Diğer baygın, diğer baygın nerede?
Bunda da M yirmi dört var.
Tamam bana beş elli altı lazım. Var mı beş elli altı?
A V M'de dürbün var mı Cemal abi? Ulan kimseyi alamadık buradan, görüyor musun?
dört vereyim sana istiyorsan. Ya dur altı verim, altı pardon.
Vallahi iyi olur abi.
Al.
Tamam dolaba gideceğiz, hızlı hızlı hızlı.
Enemies ahead.
Abi bana bir tane silah lazım ya. D P'yi bırakmam lazım benim.
Tamam gel buradan Groza'yı al.
Groza'yı al kardeş.
Abi ayak sesi var dışarıda.
Tamam benim bu tarafta. Atladım ben bakayım, bunun arkadaşıdır büyük ihtimal. Oğlum canım çok gitti lan.
Furkan gel gel.
Bina içinde mi?
Hey benim yanımda gel.
Abi lan.
İnşallah bunda beş elli altı var diyorum. Ben yirmi yedi yüz altmış ikiye geçtim.
beş elli altı otuz tane var atıyorum. Oo burada burada pus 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 pus.
Muçan nerede?
Karşı evde, karşı evin çatısında.
Cemal abi. Umutcan'ı kaldırıyorum. Abi buraya bomba atabilirsen çık.
Karşı evin çatısında pusmuş abi. Molotof atıyor bize.
Atamaz, yetişmez buradan. Yetişse de bizi yakmaz, merak etme. Gel Umutcan. Git basacağız abi.
Cemal abi.
Abi bunu üstten alacaksın. Cemal abi üstten al bunu. Abi biz bunu nasıl görmedik çatıdayken? Abi dolaba araba gitti.
Abi araba, dropta araba sık.
Araba acil.
Kardeş bu arabanın içinde yine adam görünmüyor ha.
Abi uzakta oldu. Abi dışarıda
Watch
Uzakta oldu.
adam var.
out.
Nerede? Tamam hallediyorum ben. Aya ayağına sıkayım. üç seviye kaskı sağlam bunun.
Bir yan binadaki adama bakacağım.
Abi bu kaç tane yedi bu, düşmedi ya.
Ben ona bir baktım abi. Aa yine canım git gitmedi ya canım.
Araba buraya geldi ya. Ayrı kaldık. Dikkat edin.
Araba patlayacak, araba patlayacak. Bir baygın var.
Araba nerede? Benim
Abi önümüzde şurada.
Watch out.
binada durdu. Oğlum benim binaya mı girdi lan bunlar?
Aynen.
Oğlum benim binadalar. Bitirdiniz mi?
Bir daha gitti. Destek aşağı.
Tamam ben bina üstten de alıyorum. Nerede Umutcan, aşağı? Sağ sol.
Burada. Bitti abi.
Oğlum ayak sesi var, nasıl bitti?
Abi önünde.
Watch out.
Bilmiyorum ya.
Ya gözünü seveyim.
M dört olan var mı bunların içinde hiç?
Yok abi M dörtlü yok, kasıyor.
Ben M dört ben M dört bıraktım yukarıda, sen görmedin mi?
Dışarı, dışarıda adam var. Dışarıda Furkan abi adam geldi senin oraya.
Geldim.
Burada.
Tamam geldim.
Al al.
Ben yukarıda M dört bıraktım lan. M ben geri M dörde mi geçsem? Bunda beş elli altı varmış.
Furkan
Al abi al sen.
Abi abi ikinci kata bıraktım.
geçmeyeceksen alıyorum M dördü.
Geç sen. Ben yedi altmış iki alacağım.
Bana üç x tarzı bir şey lazım ya.
Dikey tutama alma Umutcan.
Ne lazım?
Yok abi gerek. Bana gerek yok.
Bana şey lazım. Holo molo bir şey varsa bana onunla... Aa bulmuşum zaten.
beş elli altı kırk dört tane var.
Evet. Yo yo tamam tamam sıkıntı değil.
İsteyen varsa beş elli altı kırk dört tane.
İsteyene üç dört veririm.
üç alırım abi. Lazım değil.
Tamam hadi gideceğiz.
Furkan abi ses var sanki.
Oğlum dışarıdaysa ben, ben dolanıyorum.
Yok tamam tamam yokmuş yokmuş. Yokmuş tamam.
Bu drop'taki ne oldu?
Çok dikkatli olalım abi bu saatten sonra.
Drop'taki buydu işte. M iki yüz kırk dokuz aldınız mı adamdan? Aa bu, bunda M K var. M K'yı almak isteyen var mı?
Yok abi şu M iki yüz kırk dokuz'a bakabilir miyim? Yok bunu.
Gel bunda beş elli altı var. Git bak. Hızlı çıkacağız hadi.
M iki yüz kırk dokuzda da M K var ona göre. Kastı bir dikkat edin.
Bizim araba nerede?
Aa araba. Buggy buggy buggy.
Watch out!
Sıkın sıkın buraya doğru gelsin.
Nerede Umutcan?
Sıkın. Yoldan yoldan gitti, yoldan gitti.
Oğlum görmedim mi?
Şurada şurada.
Watch out!
Sağa doğru gidiyor.
Oğlum terste kaldı lan bizde. Drop'a gidiyor olmasın. Şurada drop var.
Enemies ahead!
Ona gitti aynen. Arabaya binin. Adamların arabası patladı ama.
Araba bizim araba burada sağlam. Gel. Gel gel gel.
Geliyorum, geldim. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Kardeş biz bunları dağdan alır mıyız?
Aa,
Sağda
Sağda var.
önümüzde.
kasıntı var burada. Kasıntı var burada. Arkadakilerle sıkı burada bir yerde de. Önümüzde.
Önümde. Oğlum. Ben öldüm. Ölmedim.
Ölmedin daha ya. Bir kişi daha var.
Watch out!
Şurada da var.
Basmam lazım. Sonra o fişeklilere bakacağız. Fişekliler fişeğe bakıyor mu? Abi al araba hareket ediyor Cemal abi.
Yok.
Gene
Furkan.
Yo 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 yo.
görünmezlerden mi veya bu?
Bayır aşağı gidiyor abi.
Furkan. M, şunda M dört var.
Evet abi.
Şunda.
Marked a location.
Mermi de var.
Bir dakika dur abi. M dört bunda da var.
Ben istemiyorum abi M dört. altı altı lazım değilse alabilirim.
Ya yeleği bıraktı.
Kırmızı alandayız, dikkatli olun. Şimdi bunlar hala evde o zaman.
Aynen abi.
Abi bunlar bakmadı da. Şurada.
Enemies ahead!
Araba kendi kendine gene hareket etti. Arabanın içinde olabilir bu. Bak araba hareket ediyor bakınca, gördün mü? Bunlar olmasın.
Gördüm gördüm de.
Geleni uzaktan kesmek için.
Aa gördüm gördüm gördüm.
Watch out! Watch out!
Kafaya vuruyor. Vur Cemal abi vur.
Watch
A V M'li vursun abi şurada.
Kardeş bende açı
Bende
Watch out!
yok.
görüş yok.
Kulübenin içinde mi?
Gel abi burada benim yanıma gel.
Watch out!
Benim yanıma gel abi. Adam bak buradan görünüyor.
Kırmızı alandayız. Cemal abi uzaklaş.
Kırmızı alandayız ya.
Yok ya, yemiyor.
Oğlum adam değil o kapı ya.
Abi adam bayılttılar.
Nasıl bayılttılar?
Bak adam baygın gözüküyor, alacağım, çekiyor.
Marked a location.
Çektim abi bak.
Tamam tamam, drop'un orada biri var o zaman.
Şu ev dolu. Aa evin orada, evin orada gel abi.
Watch out!
Cemal abi acil gel.
Watch out!
Bak buraya vur.
Balkon
Tam
Watch out!
mu?
işaret.
Oğlum Cemal abinin yanından uzaklaş, kırmızı alandasın ya.
Bende niye görünmüyor ya?
Aa bak
Ben bende de
Watch
burada drop'un
gözükmüyor.
out!
orada, drop'un orada. Kapı ağzında, kapı ağzındakini baydım mı?
Watch out!
Bir tane body yedi.
Tövbe estağfurullah.
Oğlum hangi kapı ağzı? Şu mu? Hangi
Enemies ahead!
Şurada
kapı ağzı?
Watch out!
var, şurada var. Bak.
Watch out!
Şu sol taraf.
Watch out!
Furi evinde. Gitti abi gitti. Bir tane drop'ta var.
Watch out!
O da görünmüyor.
Kardeş drop'ta bende kimse gözükmüyor.
Abi arabaya alıp gidelim. Arabaya alıp gidelim abi. Arabaya alıp gidelim.
Allah Allah lan ben kimseyi görmüyorum ya.
Drop'takini gördüm, drop'takini gördüm. Renderlamıyor, renderlamıyor.
Benzinimiz yok Umutcan.
Bizde renderlamıyor orayı ya. Yaklaşmak
Bir
Umut bin.
lazım.
tane body yedi.
Binin abi binin.
Bir tane daha ayak yedi. Nasıl ölmedi o?
Bin.
Bir canı var.
Abi bin.
Gel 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 gel.
Cemal abi bin.
Rushlıyoruz mu? Ne yapıyoruz abi?
Ben almadı ya. Ya lanet olsun ya.
Buzladı.
Abi a- onun dağına çıksana.
Watch out!
Daha çıkayım yapacak bir şey yok.
Daha mantıklı.
Daha yeni buzlar bende gözüktü ha.
Watch out!
Soldan git, soldan git.
Dur. Sağdan.
Adam bakıyor ki.
Tepede gördün mü?
Bir baygın.
Tehlikeli şu an.
Evde.
Dikkat.
Baygını bitir. Baygını bitirin diye dolanıyorum abi ben.
Bitiremedim, bitiremedim, bitiremedim.
Baygın nerede? Bunda,
Hızla çıkayım mı ben?
bunda groza mı bir şey var ha.
Bunda Groza var ha.
Çık buzla. Abi abi bu ev şeyde odada herhalde.
Yok çıkmadım ya. Hep beraber gidelim. Ben önden gideyim. Ben
Odada bomba
Furkan bomba geliyor,
önden gideyim.
attı.
bomba geliyor, bomba geliyor.
Helal.
Hallettim tamam hallettim.
Helal.
Yukarıya.
Abi işaret fişeğini bunlar atmış.
Aynen abi.
Tezgahçılar. sekiz x var, ona onu aldım.
Al abi al sen.
Bunda M K M iki yüz kırk dokuz var.
Tamam.
Ya yukarıya molotof atacaktım, siz bastınız.
M iki yüz kırk dokuz.
Ben direkt o köşeye geçtim, bu bilemizi yesin diye öyle yaptı. Hadi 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 arabanın sağlığı iyi de bunların arabasına bak Umutcan.
Onların arabası iki tane var. Hangi hangisi ise ona bak.
Tamam. Tamam şu, şuradakine bak.
Bunun sağlığı da kötü.
Tamam öbürü.
Enemies ahead!
Onu bilmiyorum abi.
Dikey var mı dikey?
Abi adamda vardı, yukarıdaki adamda.
Ben bir hızlıca bak.
altı x burada çok güzel.
Hadi gideceğiz hadi. O nasıl?
Bunun canı bunun canı iyi abi.
Benzin mi yok? Tamam Cemal abi.
Benzin yok, ben bas.
Al.
Yakıt basıyorum ben.
Drop'un orada adam mı var?
Drop bende görükmüyor bile.
Oha, oyun gitti.
Acayip kasıyor.
Lan ne oluyor lan?
Böyle çıkıyorum.
Çık kardeş.
Yapacak bir şeyimiz yok. Acayip kasıyor. Rankçılar da olabilir ha bu tarafta. Yeni alanı versin ona göre gidelim. Tamam verdi alanı.
Verdi alanı verdi de. Ya.
Abi Tokilerin oradan geçme bence.
Mecbur geçeceğim. Kasıyor çünkü. O tarafa, o taraftan.
Polis polis şeyinin etrafından bayağı uzaktan dolaşman lazım abi.
Oğlum acayip
Dur.
Watch out!
kasıyor, ne yapayım?
Bunun önünden gitme işte abi, ben onu diyorum.
Buradan çıkar işte, çıkmaz mı buradan çıkıyor?
Çıkar da abi, çıkar da burada adamlar hep oluyor işte, o yüzden dedim.
Cemal abi şu önümüzdeki Toki'ye gideceğim. Çatılı olan var ya.
Tamam.
Biz alan dışından bile alırız ki.
Bu değil öbürü.
A- alan dışı.
Buggy girmiş buraya.
Bir tane de motora.
Adam var, adam var, adam.
Önümüzde önümüzde duvarda. Duvarda. Bu duvarda adam var. Duvarın arkasında. Duydunuz mu abi?
Abi.
Duydum, duydum, duydum.
Ne abi?
Adam geldi. Bir yedi, bir, bir tane yedi. Ne yapıyorsunuz abi?
Oğlum zıpladım adama böyle oldu. Duvar at, duvar at. Gelen var.
Bir tane de dışarıdan geldi.
Oğlum zıpladım böyle yaptı. Ne yapayım?
Bana vurdu ya direkt. Nasıl anlamadım ama.
Bunun ekibi var bunun, dikkat.
Abi eve gelin. Bu ev değilse de diğer eve bir şekilde gelin. Şu an alan dışındayız. Benim kit yenilemem lazım. Yelek melek bir şey var mı adamlarda?
Bilmiyorum.
Out.
Abi acayip kasıyor ya.
Gördüm gördüm, iki kişi.
Bak. iki.
Basayım mı?
iki. Abi zıplayarak geliyorlar.
Buggy ile basıyorum. Gökbeli Y T B'yi gördü ya ben gördüm. Abi sağdaki. Bak üç kişi burada. Bir kişi daha var. Umutcan düşme.
Mark the location.
Abi bak burada bir kişi daha var.
İki baygın.
Bir kişi... Tamam bir kişi daha var. Benzin bitti. Duvar atın abi. Burada bir kişi daha var.
Nerede?
Bir kişi kaldı tamam.
Ben cam basıyorum.
Bas.
Sen sizdeyim abi.
Tamam bir kişi kaldı, o da alandaki evlerdedir.
Bu, bu siz mi attınız arabanın arkasında yanındaki?
Bunu ben attım.
Bunlar iki miydi?
Bunlar bug, bunlar buggy ile üç kişi gelmiş.
Buggy'ymiş araba dediğim bak.
Yakıtımız yok, buggy. Alana doğru gidelim abi. Dikkat edelim, alanda bu adam.
Yakıt Cemal abi sende vardı bir tane sanki.
Bastık ya kardeşim.
Bastın mı abi?
Aynen.
Bende yok.
Yokmuş.
Abi bu arka taraftaki evdeki adam olmasın. İki kişi var dedim ya orada.
Bilmiyoruz ki işte.
Alana bile gidebilir adam. Abi şu tarafa doğru gidin. Bu tarafa gittikçe kasıyor çünkü.
Enemies ahead.
Şuraya.
Enemies ahead.
Dikkatli olun, fazla ayrılmayın. Buz turlayın.
Şu evde de olabilir.
Enemies ahead.
Bunlar başta zıpladılar ha.
Hmm.
Bunlar şey zıplaya zıplaya hemen kayaya geçmeye çalıştı. Furkan abi eve mi geçecek ne bak?
Eve geçeceğiz, yapacak bir şeyimiz yok.
Evde çok alan dışı gibi abi ya.
Kardeş yapacak bir şey yok. Açıkta mı durak? Adam drop aldıysa, Groza A V M'si varsa hepimizi avlar açıkta.
Ben etrafa bir göz gözcülük yapıyorum abi.
Bot bile olabilir bu ya.
Bu dağ tarafına dikkat edin.
Marked a location.
Ben şuraya bakıyorum abi.
Watch out!
Ha, bak Umutcan.
Ya bu bence Yasnaya'dan gelecek gibi geliyor da bana yine de dikkatli.
Ya bence o Yasnaya da buggy daldıydı ya oraya. O evde iki kişi var dediydim, bayıldı, bayılttıydın sen.
Gördüm.
O adam nerede?
Şurada.
Watch out!
Bana bakmıyor. Gel. Gel abi gel.
Bitti. Tamam, hallettim.